Atakum'dayız. Samsun'un en batıdaki merkez ilçelerinden biri Atakum. bin dokuz yüz doksan dört yılında ilçe olan ve Karadeniz'in nüfusu her geçen gün artan ilçesindeyiz. Atakum harika sahiliyle, müthiş doğasıyla, modern yüzüyle, sahil restoranları ve kafeleriyle Samsun'un en modern yüzü. Atakum turuna başlıyoruz. İlk durağımız işte bu orman. Türkiye'de sadece dokuz yerde var bu ormandan. Subasan Ormanı diyorlar. Türkiye'de dokuz tane olan subasar ormanlarından birinin içindeyiz. Çakırlar Korusu burası. Harika bir yürüyüş parkuru var. Subasar Ormanı ne demek derseniz her tarafın su olduğu sazlıklardan oluşmuş bir orman düşünün. E tabii ki bu ormanda normalde yürümek mümkün değil ama Atakum Belediyesi tarafından buraya yapılan bir kilometrelik yürüyüş parkuruyla bu orman gayet güzel gezilebiliyor ve çeşitli noktalarda e, karnınızı doyurabileceğiniz, çayınızı kahvenizi yudumlayabileceğiniz alanlar da mevcut. Bizler şimdi Çakırlar Korusu'nu sizler için geziyoruz ve bakalım burada neler buluyoruz. Atakum'u başkanımızla geziyoruz. Burası da Samsunluların uğrak yeri, Atakum'un en güzel duraklarından biri. Ormanın içinde sohbete başlıyoruz.
E, bu alanı biz düzenledik. dokuz yüz küsür metrelik bir yürüme parkı oluşturduk. Üzerinde restoranlar oluşturduk. E, tamamen ahşaptan, hiç başka bir madde koymaksızın oluşturduk. Ve burası yazın özellikle çok ilgi çekiyor. Kış aylarında da resimlerini göreceksiniz. Yaz aylarında da burası çok farklı bir görünüme bürünüyor. Çok manzarası çok güzel. İnsanların çok tercih ettiği bir yer. Dışarıdan gelenlerin mutlaka görmek istedikleri bir yer.
Ve Atakum'un meşhur sahilindeyiz. yirmi kilometrelik sahil bandını birlikte geziyoruz. Yaklaşık yirmi kilometrelik kesintisiz bir kumsal alan var Atakum'da ve adıyla müsemma diyebileceğimiz gibi harika da bir kum. Tabii kış aylarında biraz boş bu plajlar ama yaz döneminde hınca hınç doluyor ve Samsunlular Atakum'un bu sahilinden yararlanıyorlar. Denizin temiz olduğunu söylemekte yarar var çünkü şehir merkezinde bu kadar temiz bir denize genelde fazla rastlanmaz. Tabii bu sahil bandında yer alan oteller, restoranlar, kafeler ve gece kulüpleri de Atakum'un en önemli özelliklerinden biri diyoruz ve Karadeniz'den harika manzaralar getiriyoruz ekranlarınıza.
Ve bölgeyi en iyi tanıyan ismin yanındayız. Atakum Belediye Başkanı Metin Burma ile sahilde buluştuk. Başkanımız Atakum'u bizlere tanıtıyor.
Atakum e, Samsun'un metropol şehirlerinden birisiydi. E, bu son iki bin sekiz yılında çıkarılan bir kanunla bu küçük belediyeler bir araya getirildi. altı tane belediye bir araya getirildi ve Atakum ilçesi oluşturuldu. Buradan yirmi kilometre batıya doğru böyle bir sahilimiz var. Burada gördüğünüz gibi kumsalımız, dünyanın hiçbir yerinde bu kadar kesintisiz bir kumsal olduğunu ben bilmiyorum ama belki vardır. Karadeniz'in tek nüfus alan yeri, çağdaş yeri, modern kentleşmenin e, burada çok güzel örnekleri var. Belki henüz buralar e, daha keşfedilemedi ama biz şimdi bu vesileyle sizin aracılığınızla da Atakum'un keşfedilmesini istiyoruz. Ben üçüncü dönemimi tamamladım. Vatandaşımızın talebi üzerine bu Atakum'un gelişmesi durmasın, e, bu güzellik devam etsin, e, hele biraz daha yapacağın işler var, bunlar da yap dediler. E, ve dördüncü dönem belediye başkanlığına aday oldum. Hedefim gerçekten Atakum'u turizm alanında öne çıkarmak. Tabii ki eğitim ve sağlık alanında da akla gelmesini sağlamak, modern kentleşmenin örneklerini burada sunma noktasında çok önemli bir çaba içerisindeyiz. Atakum çok hızlı bir şekilde gelişiyor, değişiyor. Türkiye'nin en hızlı gelişen, değişen kentlerinden birisidir. Toplumun her kesimiyle biz bir büyük uzlaşma, kucaklaşma içerisindeyiz. Bu bulunduğumuz yer sahilde belediyemizin işletmesinde olan Deniz Kafe diye adlandırdığımız e, çok hoş bir alan. Çocuklar için de çok uygun bir alandır. Down sendromlu e, çocuklarımızın, bu engelli çocuklarımız da bugün burada, onların aileleriyle e, burada bir e, sabah kahvaltımız vardı. Siz de izleme olanağı buldunuz, gördünüz. Yani sevgiyle kucaklaştık. Toplumun e, bu anlamda diğer engellilerle de bunlar hep oluyor. Başka kesimlerle de oluyor. Burada müziğin hangi çeşidini istiyorsanız o vardır. Canlı müzikler vardır. Gençlerin kendi aralarında e, oluşturdukları amatör müzikler vardır. E, yürümeler vardır, sahil yürüyüşleri vardır. Gece bakarsınız sahilde ateş yakılır, onun çevresinde toplanır. Yani Atakum'un özellikle yaz aylarında, yaz aylarında geceleri böyle şiirsel niteliktedir. Gündüzleri de zaten hava iyi olduğunda e, burada e, çevre yerleşimlerden, Samsun'dan insanlar gelip burada denize girerler. iki bin dokuz yılında başlarken e, belediye başkanlığına Atakum'u Karadeniz'in yıldızı yapacağım demiş idim. O iddiayla girmiştim.
E, ve şimdi onu başarmanın mutluluğu içerisindeyim. Şimdi iddiayı büyüttük. Vatandaş istedi tekrar devam et diye. Ben de iddiayı büyüttüm. Şimdi Türkiye'nin yıldızı yapma kararım var. Tabii o zaman turizm de bu işin içerisinde daha ağırlıklı olarak e, olması gerekiyor. Önümüzdeki süreçte e, bizi e, sevgili halkım bizi izlesin diyorum. Atakum'da çok güzel şeyler olacak.
Samsun'da pazar günü bir adet varmış. Burada pide yenirmiş. Bir pazar sabahı uyandık Samsun'da ve burada farklı bir pazar adeti var değerli izleyenlerimiz. Kahvaltı her yörede e, farklı farklı yapılıyor elbette ama burada Bafra usulü pide ile kahvaltı bir gelenek. Ustamıza Bafra'nın meşhur pidesini soruyoruz. Açık pide, kapalı pide. Bunların e, özellikleri nedir?
Birçok çeşidi var. Birçok çeşidi var. Kaşarlısı, kuşbaşılısı, pastırmalısı. Ee, bu kapalı dediğimiz kıymalı. Bunun köy peynirlisi oluyor. Yöre yöre değişir. Ama bizim yöremizde Bafra usulü diye geçer.
Aha.
Kapalı, ince, uzun ve kıtır kıtır olacak.
Peki e, yani bunun içine tereyağı falan koyuyor musunuz? Neler katıyorsunuz?
Tabii ki.
Biraz anlatabilir misin?
Şimdi önceden hazırladığımız kıymamızı kavuruyoruz. Kavurduktan sonra hamurun içine açıyoruz. Baharatlarını atıyoruz. İçeri girerken tereyağısını bir de çıkınca tekrar sürüyoruz.
İşte pideler hazır. Ustamız bizi de kayıracak değerli izleyenler. Bize de Bafra usulü bir pide e, hazırlayacak. E tanıştık değil mi? Bize de bir ha nasıl fikir?
Tabii tabii tabii.
Ha, olur değil mi usta?
Hemen hemen hemen.
Biz masaya geçiyoruz yani.
Tabii hemen yolluyorum.
Sağ olun. En güzelinden bize de bir Bafra usulü pide geliyor değerli izleyenler. Atakum'da nerede kalınır derseniz sizlere harika bir turizm kompleksini tanıtacağız şimdi. Mazhar Bey ve Gizelle Hanım'ın yanındayız. Onlarla Samsun'u, Atakum'u ve yapmış oldukları turizm yatırımını konuşuyoruz.
Aslında e, inşaat yüksek mühendisiyim. E, esas işim de müteahhitlik. E, daha çok e, bina yapımında e, ilgili uğraşıyorum. Beş sene kadar önce aile mülkü olan bu yerde e, çocuklar büyüyüp evden çıktıktan sonra Turizm işine girmeye karar verdik. Burada böyle bir kompleks yapmaya karar verdik. Yaptık. Eşim de işin başında duruyor. Ben inşaat işine uğraşırken o da bu işin başında.
Şimdi ben hanımefendiye mikrofonu uzatacağım. Siz e, Almansınız herhalde. Evet. E, Samsun'da e, yaşıyorsunuz. Evet. Peki e, bir yabancı gözüyle neler söyleyebilirsiniz Samsun'la ilgili ve buraya adapte olmakta zorlandınız mı?
Yani artık bir yabancı gözüyle konuşmak biraz zor oluyor. Ben otuz üç senedir burada yaşadığım için artık bana buradaki hayat en ya normal geliyor. Ben Almanya'ya gidince her şey biraz yabancı geliyor artık, böyle bir şey değişim oldu. Samsun'da ben küçük şehirleri seviyorum ve bu Samsun her ne kadar büyük şehir ise de hala biraz o küçük şehir havasını koruyor.
Ne kadar güzel. Bu arada buraya gelenler de ağırlıklı, Mazhar abi kusura bakma ama hanımefendi için geliyorlar gibi hissediyorum ben. <laughs> Doğru mu?
Öyle de oldu zaten. <laughs> O benden daha Samsunlu oldu. Tam beş sene önce burayı e, bir turizm e, merkezi haline getirmeye karar verdiğimizde e, on dokuz odadan oluşan bir butik otel haline getirdik. Kendi bir e, dünya mutfağını sunduğumuz bir e, restoranı varken bir et grubuna girmek istedik. Şef Steak ve Grill House adı altında burada böyle bir girişim yaptık. Bu İstanbul ayarındaki o büyük büyükler tabir edilen işte böyle birkaç firma var. Onların tarzında ve özel etler getirerek yaptığımız bir et restoranı haline geldi. Çok da tutuldu, çok sevildi Samsun'da. Tarzındaki en iyilerden bir tanesi olarak söyleyebilirim. Tabii bunun dışında dünya mutfağı devam ediyor. Bir de barımız var. Bu barda da yaklaşık yüz elli kişi kapasiteli bir bar var. Burada Türkiye'nin en önde gelen gruplarını yahut işte orkestralarını getirip burada konserler verdik.
İlk konserimiz Mazhar Fuat Özkan ile yaptık. Sonra şimdi biraz karışık söyleyeceğim. İşte Zuhal Olcay geldi. Ezginin Günlüğü geldi. Bu son zamanda Cem Adrian, Mehmet Erdem, şey Ceylan. Yani böyle devam edebilirim. Zakum.
Samsun'un pazar adeti olan pideyi de <laughs> sabah kahvaltısında sunuyorsunuz galiba, değil mi? Ee, yani biz ona da hakikaten şaşırdık. Herkes buraya pide yemeye geliyor. Ne diyeceksiniz?
Bu Samsun'da olmazsa olmazsa mutlaka pazar sabahı e, pide yeniliyor ve bizim e, binanın altında bir taş fırınımız var. Yani hakiki pide çıkıyor. İşte makine ile yapılmış bir pide değil. Pide ustamız çok deneyimli ve seviliyor. İnce hamur yapıyoruz. Ondan dolayı evet. E, ne denilir buna? Kıtır denilmez. Neydi? Gevrek. Gevrek. Gevrek e, pide olur.
Çok güzel. Peki son olarak neler söyleyeceksiniz? Ee, Samsun'a gelecekleri ya da Samsunluları buraya davet ediyor musunuz Mazhar abi? Ne söyleyeceksiniz?
Tabii ama e, otelimiz çok büyük olmadığı için, sadece on dokuz odadan e, ibaret olduğu için e, tabii en az bir hafta öncesinden rezervasyon yapılması gerekiyor. Son birkaç güne kalındığında çok üzülerek en sevdiğimiz dostlarımıza zaman zaman hizmet veremiyoruz. E, burası iş adamlarının ağırlıklı olarak geldiği e, bir otel. E, şehre çok yakın, yakın çevresinde E, işte alışveriş merkezi, sinemalar vesaire gibi şeyler de olduğu için çok kısa mesafe, yürüme mesafesinde bunlara gidilebiliyor. Otelin barında e, akşamını geçirebiliyor. Eğer canlı müzik istemeyen hafta içinde mesela müşterimiz olduğu zaman barında oturup birkaç kadeh bir şey içtiği zaman e, hafif müzik dinleyerek veya X bir spor programını izleyerek zaman geçirebiliyor. Çok uzaklara gitmesine gerek yok. Otelin en büyük özelliği denize sıfır konumda olması, önden bir sahil yürüyüş yolunun olması, hemen kum olması, odalarımızın yüzde sekseninden deniz manzarası olması, balkonun olması tabii özellikle İç Anadolu'dan gelen, denize hasret olan insanlar için vazgeçilmez bir durum ortaya çıkartıyor. Bunu da özellikle izafe etmek istiyorum. Ee, sadece yer sebeplerinden, arka yoldaki bir genişleme yüzünden e, oldukça büyük boyutlarda olan bir yüzme havuzumuz vardı. Bunu maalesef biraz ufaltmak zorunda kaldık. Artık biraz süs havuzu gibi oldu. Bu çok üzüyor beni ama yol genişlemesi çalışmasından dolayı bunu yapmak zorunda kaldık. O yüzden de e, gelmiş olan ve bundan sonra gelecek olan e, müşteri adaylarından özür diliyorum.
Burada çok keyifli zaman geçireceklerini düşünüyorum. Genellikle teşekkür alıyoruz insanlardan. Özellikle konumumuzdan dolayı e, deniz kenarında o temiz hava teneffüs ederek, denizin kokusunu teneffüs ederek. Ayrıca bizim personelimiz son derece güler yüzlü, yardımsever. O şekilde de teşekkür eden misafirlerimiz oluyor. Hani buyursunlar, herkesi e, bekliyoruz.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Hem güler yüzünüz hem sıcaklığınız için. Değerli izleyenlerimiz, bizler Samsun'u gezmeye devam ediyoruz. Ee, biz buradayız. Harika bir misafirperverlikle ağırlanıyoruz. Sizleri de bekleriz diyoruz. Ve Atakum gecelerine doğru akıyoruz.
Koydum ben sihirli mutlu aşkımla, aşkımla. Roma'yı da yakarım ben bulurum, seni yine bulurum. Olurum, yine senin olurum, bulurum tahtanın arkasında.
Bir programın daha sonuna geliyoruz. Atakum gecelerinden harika manzaralarla tamamlıyoruz bu hafta programımızı. Görüşünceye dek hoşça kalın.
Haydi rüzgar savurdukça savuruyor ellerini, öyle güzel yürüyor ki herkesi yüzü.